Merhaba üstüne güneş doğan her şeye. Sevgiyi sevenlere, düşmanlığa düşman olanlara merhaba. Okulumuzun açılışından bugüne çok zaman geçti. Bizler Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında birinci sınıfa başlayan Atatürk çocuklarıyız. Bizler çok çalıştık, yorulduk ama başardık. Sizin destek ve güveninizi boşa çıkarmadık.
Karanlığa gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey kalpte insan sevgisi.
Alkışlarınız için teşekkür ederiz. Çocuklarımız neleri sevmiyorlar ki? Uçurtmayı seviyorlar söz gelişi. Daha da güzelleşiyorlar. Maviliklerde gözleri, özgürlüğü yaşıyorlar uçurtmalarla birlikte. Şimdi Şimdi bir D sınıfın uçurtma klibini izliyoruz. Emeği geçen arkadaşlarıma ve siz değerli misafirlerimizin coşku dolu alkışlarına teşekkür ederiz. Çocuk çiçek gibi kokar, çiçek çocuk gibi. Çocuğu çiçek ile çarpın tomurcuk, çiçeği çocuk ile çarpın yumurcak çıkar. Çiçeği, suyunu, güneşini, toprağını, gübresini, çocuğa, annesine, mamasına oy...
Uzun uzun kamışlar ucunu bu.
Şimdi perde bir C ve bir D sınıfının erkekleri için açılıyor.
Okuma bayramı için hazırlamış olduğumuz programımız burada sona ermiştir. İyi akşamlar, sevgiler. Bay bay.